Evet, finansal piyasalara dair bir de değerlendirmeye alalım. Karşımızda Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş var. Tonguç Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza. Günaydın.
Günaydın, iyi haftalar Semra Hanım, hoş bulduk.
Ee, şimdi bu hafta tabii gözler merkez bankalarında. Perşembe günü Türkiye Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararlarını takip edeceğiz. Sadece bu da değil aslında. Çin ve Rusya'nın da ve Japonya'nın da merkez bankalarının faiz kararları var. Ama öncelikle Türkiye'den başlayalım isterseniz. Ee, bir değişiklik bekliyor muyuz faiz kararında? Yani faiz oranlarında bir değişiklik yapmasını bekler misiniz bu hafta Merkez Bankası'nın?
Ya açık konuşmak gerekirse geçen toplantıdan çok bir değişiklik yok.
Hı hı.
Bunu aslında yılbaşından itibaren konuşuyoruz. Yani Türkiye'nin uyguladığı ekonomik politika ve Merkez Bankası'nın daha çok para politikası dışındaki enstrümanlarda e, özellikle enflasyonla mücadele konusunda e, biraz daha yardımcı olmak isteği var. İşte hem fiyat istikrarını hem finansal istikrarı bu yönde sağlama arzusu var. Dolayısıyla Perşembe günkü toplantıda tahmin ediyorum ki anketlere de böyle bir e, görüş beyan ediyoruz. Herhangi bir değişiklik olmayacak. Ama özellikle ihtiyati tedbirler, ekonomik e, açıdan daha önceki toplantı sonrasında da gerçekleştirilen bazı adımlara benzer e, açıklamaları belki toplantı sonrasında tekrar görebiliriz. Çünkü şu an hala dünya üzerinde de devam eden ve Türkiye'yi de aslında hala etkisi altında tutan bir yüksek enflasyon sıkıntısı var. Bu yüksek enflasyonla mücadele de zaman zaman fiyat istikrarını e, olumsuz yönde etkileyebiliyor. E, Merkez Bankası tahmin ediyorum metin içinde de çok fazla değişiklik yapmadan biraz önce bahsettiğim başlıklar altında e, vurgusunu arttırarak e, yine tedbirlerin daha ihtiyati anlamda olabileceğini, liralaşmayı e, ön planda tutacak bir metinle karşımıza çıkacak gibi gözüküyor.
Evet. Ee, Avrupa Merkez Bankası'ndan ne bekliyoruz artık? E, yani Eylül ayında yanlış hatırlamıyorsam ilk yapmış olduğu açıklamalarda aslında biraz daha sonbahar, sonbahara işaret ediyordu ama son yaptığı açıklamalarda bunu biraz daha faiz artırımı için e, daha erkene çektiğine yönelik açıklamalar vardı. Dolayısıyla bu hafta gelecek Merkez, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararında faiz oranlarında bir değişiklik bekliyor muyuz? Faiz artırım sürecini başlatacak mı sizce Avrupa Merkez Bankası?
Yani genel beklenti orada aslında bir faiz artışı geleceği yönünde. yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı bekleniyor. Bir sonraki toplantı aslında işte sonbaharın ilk toplantısı belki Eylül ayında daha farklı beklentilere sahne olabilir. Yani Fed'in ilk faiz artışına başladıktan sonraki o yavaş yavaş enflasyon kaynaklı beklentilerin yükselmesi aslına bakarsanız bir benzeri de Avrupa için biraz daha gecikmeli olarak olabileceği konuşuluyor. Ama şimdilik fiyatlamalar içerisinde her ne kadar e, paritenin yani euro ve doların karşılıklı değerlerinin olduğu paritenin bir seviyesinin altını da uzun yıllar sonra görmesi e, bir stres yarattı piyasada. Yani belli bir risk algısı oluştuğunu, bazı şeylerin normal olmadığını gösterdi. Ama Avrupa tarafında da e, her zaman söylüyoruz, e, küresel anlamda biraz daha hantal, belli ülkelerin bir arada olduğu için her ülkenin kendi ekonomisinde e, işte güçlü ya da zayıf yönleri olabildiğinden biraz daha e, düşünerek adım atmaya çalışıyorlar. O açıdan yirmi beş baz puan sürpriz olmayacaktır Perşembe günü. E, aynı gün bizim Merkez Bankamızda toplantısı. Ama orada da özellikle e, ekonomisi açısından, yani Avrupa'nın bundan sonraki süreçte enflasyonla mücadelesi ve aynı zamanda bunun büyümeye olan etkileri bir faiz artışı sonrasında ne olabilir? Bu konuda açıklamalar Lagarde tarafından gelecektir toplantı sonrasında. Dolayısıyla orada da Avrupa'nın e, uzun bir dönem sonrası artan aslında tahvil faizleriyle birlikte, yani negatif oranlardan biraz da artıya doğru geçen tahvil faizlerine de biraz paralel bir e, ufak diyelim onlar için de yirmi beş baz puanlık bir e, faiz artışı bekleniyor.
Hı hı. Hı hı. Şimdi bu hafta tabii bu merkez bankaları, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası, Rusya, Japonya ve Çin Merkez Bankalarının faiz kararları var tabii ama bu hafta Fed'in önümüzdeki hafta faiz kararını takip ediyor olacağız ama Fed'in faiz kararına ilişkin de aslında şirket bilançoları da bu hafta gelecek. Dolayısıyla öncü bir sinyaller de gelmeye başlayacak aslında Amerika'ya dair de. Amerika Birleşik Devletleri Mart ayından bu yana toplamda yüz elli baz puanlık bir faiz artırımı yaptı. Ama Haziran ayı itibariyle baktığımızda enflasyonu yükselmeye devam etti. yüzde dokuz nokta bire yükseldi.
Evet.
Bu bize ne anlatıyor? Yani hala Fed için çok daha yüksek bir faiz artırım beklentisi oluşmuş durumda hali hazırda. yüz baz puanlık bir artırım beklentisi oluştu. Ama yani bu faiz artırımları işe yaramıyor mu? Ee, ya da e, Fed geç kaldığına yönelik bazı eleştiriler yapılmıştı Fed'e. Bu geç kaldığı için mi e, bu kadar yüklü faiz artırımları işe yaramıyor? Ya da önümüzdeki aylarda mı? Yani bunu söylemek için mi acaba biraz erkenci davranıyoruz? Nedir sizin değerlendirmeniz?
Şimdi Semra Hanım, öncelikle e, bu hafta gerçekleşecek mesela Çin, Rusya ve Japonya, bu konuştuğumuz, hatta Türkiye'yi de dahil edebiliriz. Mesela Avrupa ve Amerika'nın haricinde aslında e, hala politikalar uyguluyorlar.
Hı hı.
Yani orada genişlemeci olanlar var, işte faiz indiren ya da aynı seviyede bırakanlar var.
Hı hı.
Dolayısıyla diğer merkez bankaları e, aslında farklı bir politikadan da ilerliyorlar. Hani ne olacak sorusuna başlarken Amerika için de şunu söyleyebiliriz.
Evet.
Aslında geç kalınmış değil. Şimdi dokuz nokta birlik bir enflasyon geldi evet geçen hafta. E, son üç aydır da yanlış hatırlamıyorsam beklentinin üzerinde gelen bir e, enflasyon var Amerika'da. İlk baştaki enflasyon şaşırtıcıydı. Yani sekiz nokta bir beklenirken sekiz nokta üç geldi.
Hı hı.
Sonra sekiz nokta üçten sekiz nokta altı ve dokuz nokta bire kadar geldik. Ama e, Merkez Bankası için, yani Amerika tarafında şu an işte elli baz puandan yetmiş beş baz puanı yükselen beklentilerin acaba bir e, hani bu süreci sizin söylediğiniz gibi gecikmeli mi geliyor? Artık öne geçmesi gerekir ki bu önden yüklemeli tabirleri de orada kullanıldı.
Hı hı.
Bir, bir puanlık bir faiz artışı gelerek hani bundan sonraki süreci aslında bu faizle enflasyonun önüne geçmesi gibi bir beklenti de oluşuyor. Şimdi şunu e, parantez içinde söylemek gerekiyor. Hani bu faizler artarak enflasyon da artacak beklentisi aslında çok doğru bir yaklaşım değil. Şimdi e, Amerika'daki bazı enflasyon, yani önümüzdeki dönemki enflasyon beklentilerinde grafikler içerisinde artık beklentilerin aşağı doğru döndüğünü de söylememiz gerekiyor. Belki bunu işte geçen ayın gerçekleşmesinde görmüyoruz ama eğer Amerika yetmiş beş baz puan bir faiz arttırsa bile Merkez Bankası tarafında, ben artık bundan sonra hani dokuz nokta birin evet onlara doğru gidebileceği bir beklenti var ama hem e, küresel yavaşlama hem faizlerin artık bundan altı ay öncesi gibi küresel anlamda olmadığını da göz ardı etmememiz gerektiğini düşünüyorum. Bu iki başlık mutlaka enflasyonu öyle ya da böyle bir şekilde dizginlemeye başlayacaktır ki bunun emarelerini beklenti anketlerinde görüyoruz. O açıdan e, F E D şuna karar verecek önümüzdeki hafta. Yani eğer biraz geç kalıyorsam bunun da önüne geçebilmek için bu toplantıda da bir agresif faizi arttırayım. Hani ondan sonraki süreçte biraz daha yavaşlama şansım olacaktır. Zaten enflasyonu da göreceğim. Ama eğer ellerindeki doneler e, benim biraz önce bahsettiğim gibi ileri vadedeki enflasyonun aşağı doğru geleceğini gösteriyorsa o zaman belki yine elli ya da yetmiş beş baz puan, ki şu an yetmiş beş baz puan çok daha net bir beklenti içinde. Bununla bir iki aylık yetmiş beş yetmiş beş yaptım ve bundan sonra izleyeyim. O kadar da agresif olmama gerek yok. Ee, önümüzdeki dönem bu attığım adımların meyvelerini toplayacağım gibi bir düşünce içinde olabilir. Ee, dolayısıyla aslında o kadar da hani işe yaramıyor diye düşünmememiz gerekiyor. Çünkü bunlar ekonomi içinde zaman alan süreçler. E, bu faiz artışlarının da bir etkisini biz önümüzdeki Amerikan enflasyonlarında ya da küresel enflasyonda mutlaka göreceğiz. Ama buradaki esas mesele yavaşlamanın da beraberinde gelmesi ve bunun da biraz enflasyonu sınırlayacak olmasıdır aslında.
Hı hı. Hı hı. Peki, göreceğiz ilerleyen aylarda ne kadar aşağı çekebilecekler Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonu. Bir de petrol fiyatlarını sorayım. Biden'ın Körfez ziyareti sonrasında tabii bu ziyaretin alt metinlerinden en önemlisi de petrol fiyatlarıydı. Ee, Biden'ın ziyareti sonrasında yüz dolar seviyesini seyretmeye devam ediyor hala petrol.
E, yani artık petrol fiyatlarında dalgalı bir seyir mi artık önümüzdeki dönemin en önemli kriteri olacak? Yani bu, bu sürece kendimizi hazırlamamız mı gerekiyor? E, yetmiş seksen dolarlar artık e, çok uzak mı görünüyor sizce? E, nasıl bir beklentiniz var sizin petrol fiyatlarına dair?
Şimdi şöyle uzak görünmüyor aslında. Yani yetmiş dolar belki biraz tabii e, çok daha iyimser.
Yani resesyon ihtimali, yani çok resesyon endişeleri çok fazla arttı dünyada. E, yani resesyon endişesi, resesyon ihtimalleri mesela petrol fiyatlarını ne kadar aşağı çekebilir sizce?
Bence şu an yani resesyon zaten geçen hafta da çok net gördük.
Hı hı. Hı hı.
E, işte dolar endeksinin neredeyse yüzde onlara doğru gittiği, e, gelen veriler sonrasında piyasalardaki risk algısının bozulduğu, resesyonun daha çok fiyatlandığını ama bu ortamda bile işte doksan beş yüz dolar arasında bir petrol görebiliyoruz. Şimdi buradaki mesele şu, Rusya-Ukrayna meselesi bu şekilde devam edecekse o resesyon fiyatlaması içindeki gelebileceğimiz yer doksan ile yüz dolar. Ee, ondan sonraki süreçte yani sizin söylediğiniz gibi yetmiş seksen dolarlar çok uzak mı? Eğer bütün e, ben şöyle görüyorum, Rusya, OPEC, OPEC karşısında da bir Amerika gibi bakarsak bütün bu dengeler içerisinde eğer bir anlaşma olursa o zaman tamam resesyon e, endişeleri içerisinde bir anlaşma olursa e, o süre zarfında bence seksen dolarlar çok uzak, seksen dolarlar çok uzak ihtimaller değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani hem bir resesyon endişesi var, bir de petrol arzının da artabileceği ve Rus petrolünün tekrar piyasada rahat bir şekilde dolaşabileceği algısı olursa, e, yani petrol fiyatı konuşuyorsak bu olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama yukarı doğru da en azından artık petrol fiyatlarının yani yüz otuz dolarların üzerine çok geçme ihtimalinin ancak Rusya ile e, işte NATO gibi bir e, grubun e, bu savaş içine dahil olabilmesi, çok daha felaket senaryolarının oluşabilmesiyle gerçekleşebileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bunun da ihtimalinin çok az olduğundan dolayı yani şu an bakabileceğimiz yer yine yüz yüz on dolar arası bir petrol fiyatlaması ama dediğim gibi iki değişkenin bir arada gerçekleştiği bir iyimserlik olursa petrol için o zaman seksen dolarlar çok uzak değil.
Evet.
Ama bunun olup olmayacağını izlemeye devam edeceğiz. Herhalde petrolün şu an için işte ortalama yüz yüz on dolar arasında bir e, hiçbir şey değişmezse yıl sonuna kadar bir fiyatlaması gerçekleşmesi olabilir. Bu da yanlış e, hatırlamıyorsam bizim Merkez Bankamızın tahmininin biraz daha altında.
Hı hı.
Hatta bayağı bir altında olabilir. Ha, bu bizim enerji girdilerimiz için ne kadar pozitif yansır içeriye, onu da hep birlikte takip edeceğiz. Ama bence o petroldeki iki yüz dolarlar, yüz elli dolarlara doğru gidiyoruz. E, telaşı, heyecanı diyelim.
Hı hı.
E, şu an için ortada olmadığını da düşünüyorum.
Evet. E, petrol fiyatları tabii e, resesyon endişelerinin ne derece güçlü olduğunu gösteren önemli bir kriter bize. I M F de verilerinde, büyümeye ilişkin verilerinde güçlü bir revizyon yapacağına yönelik bir açıklama geldi.
Dolayısıyla siz, yani şunu sorayım aslında, başta merkez bankalarını konuşmuştuk. Merkez bankalarının faiz politikalarında e, ayrışma olduğunu siz de altını çizdiniz ki Merkez Bankası da aslında e, son e, toplantısındaki karar metninde de bunun altını çizmişti. Resesyon konusunda sizce e, merkez bankalarının politikalarında farklı izleyen, e, daha doğrusu genişlemeci politika izleyen ülkeler biraz daha sizce pozitif ayrışacak mı bu resesyon endişeleri içerisinde?
Bence kesinlikle. Şimdi şöyle bakalım. Yani bir grup Merkez Bankası enflasyonu benim kanaatimce daha ön planda tutuyor ve onunla mücadele için bazı adımlar atıyor. Bir grup Merkez Bankası evet bu riski görüyor. Bunun bir kısmının kendi ülkesi dışında gerçekleştiğini zaten e, mantıken herkes bunu değerlendirebiliyor. Ama gelebilecek resesyon endişesi içinde veya durgunluk diyelim buna veya düşük büyüme diyelim. Onun da önüne geçmesi için ki bu ülkeler, işte Türkiye'yi de buna dahil edebiliriz. Aslında büyümeyle de ayakta kalan, büyümeyle de ekonomisini çeviren ülkeler, işte Çin gibi, Rusya gibi, e, hatta Japonya gibi diyelim. Dolayısıyla onlar ise e, bu resesyon endişesi içerisinde evet e, bazı politikaları e, enflasyon tarafında uygulamaya devam ediyorlar. Ama aynı zamanda da içeride o büyümeyi de destekleyecek adımlar atıyorlar. İşte kredi genişlemesi vesaire gibi. Dolayısıyla burada bu ayrışma devam edecek diye düşünüyorum. Ama e, burada en önemli bakmamız gereken durum dünyada bir e, düşük büyüme dalgası olacak. Şimdi Amerika'da da mesela ikinci çeyrekte bir e, negatif büyüme gelebilir mi gibi bir beklenti de oluşuyor. Her ne kadar hani veriler o ışıkta olmasa da ama e, yani bunu teknik bir resesyon olarak düşünmesek de iki çeyreklik bir azalan büyüme e, görüntüsü hakim olacak. I M F yaptı. E, Dünya Bankası var. Hatta Fed'in kendi e, son toplantısında beklentileri de yıllık bir nokta yediye çekildi. Dolayısıyla e, bence e, enflasyon konuşuyoruz, konuşuyoruz.
Evet.
Bir sonraki adımda büyümeyle ilgili e, sıkıntılar ortaya çıkacak. İşte o zaman da diğer grup dediğimiz, yani bizim de içinde olduğumuz merkez bankaların attığı adımlar biraz daha anlamlı e, olması söz konusu olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Hale gelir.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederiz Tonguç Bey. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar.
Sağ olun. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş'la değerlendirmiş olduk. Yeni hafta ve yeni güne başlarken finansal piyasalardaki gelişmeleri